Yapmayız ve yapmayacağız da. Arkadaşlarıma söylüyorum. Beni bu yola asla teşvik etmeyin. Milletimin faydası neredeyse ona varım. Milletimin ve ülkemin zararına olan bir şeye asla yok. Seçim kaybetsek de yok.
Bakın hep birlikte izleyelim. EYT eğer 2022 yılında gelmezse ben bir daha EYT konusunu konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Ekranlarda da bir tek ben konuşuyorum. Bana da teşekkür ediyorlar EYT'liler. Erhan Bey bir tek sen gündemdesin. Sen EYT'li misin? Evet ben de EYT'liyim. Kendim için çırpınmıyorum ama. 94 yıl girişim var benim. Benim de 4 yıl ileri attı mesela. Ben de etkilendim. Benim suçum mu? Hayır. EYT'lerin suçu mu? Hayır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan zamanında çıkmamış EYT. EYT Yaşar Okuyan zamanında gelmiş. Adam da çıkıp şunu diyor. Harbiden de diyor ki bu kamburu diyor ben size verdim. Bunu diyor ben çıkarttım. Diyor beni suçlayın diyor. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Yani şu anki hükümete mal etmemek lazım. Ama yine dediğimiz gibi Cumhurbaşkanı bu noktada çok hassas. Eğer hassas olmasa Çalışma Bakanlığı'nı Vedat Bilgin getirmez. Vedat Bilgin de EYT'yi hazırlayanların içinden birisi. Burada bir boşluk var, açık kapı var. Bu yakında önümüzdeki günlerde EYT gelmeyecek diyen Sayın Cumhurbaşkanımız milletin adamı bence halkı açıklamada, sokaklarda evet EYT'yi getireceğim diyeceğini umuyorum ve biliyorum efendim. Evet.
Biliyorsun diyorsun.
Konuşulmaya başlandı. Çok yakın zamanda tekrardan meclis gündemine gelebilir. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir söz söylemişti. Demişti ki ben dedi seçimi kaybetsem de EYT'yi getirmeyeceğim demişti. Bu biraz katı bir söz olmuştu, sert bir söz olmuştu ama ben onun şahsen nasıl bir duygusal olduğunu biliyorum. Dolayısıyla kızdırdıkları için o bir sinirle söylediğini de çok iyi biliyorum. Yani çok yakında Sayın Cumhurbaşkanımız yeni gelen SGK Bakanımız var. Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin. Acaba diyorum Vedat Bilgin'e bir talimat verdi mi acaba ya da kurmayları bir şekilde hazırlık mı yapıyor diye buradan bir fısıltı yapalım sana.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanlarda bunu söyleyelim.
<laughs> Tamam.
İlk kez sana söyleyelim buradan. Yani çok yakında bir şeyler olabilir. Yani burada kesinlikle Cumhurbaşkanı EYT'yi getirmiş. Hayır, böyle bir şey yok. Yanlış anlatıldı arkadaşlar. Yani burada Sayın Cumhurbaşkanı'na konu yanlış anlatıldı. Dolayısıyla bu çözümü yine sağlayacak yine meclistir, yine Cumhurbaşkanı'nın onayıdır. Dolayısıyla çok yakın zamanda göreceksiniz. Şimdi 2021 ne oldu? İşte torba yasası geldi. Kurtulanlar EYT'den alan aldı. Daha torba yasaları esas buradan şimdi sen de ilk defa söyleyelim.
Emekli olduktan sonra sosyal güvenlik destek primi ödeyerek çalışmaya devam edecek vatandaşlarımız için sosyal sigorta prim teşviki getiriyoruz. Amacımız emeklilik sonrası çalışan vatandaşlarımızın bunu kayıtlı olarak sürdürmelerini sağlamaktır.
Emeklilikte yaşı bekleyenler ilgili düzenlemenin ülkemize, milletimize, bilhassa da hak sahiplerine ve ailelerine hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sevgiyle, saygıyla, kalbi selamlarımı sunarken, evet, 2022 artık geride kalıyor. Şimdiden 2023'ün sizler bizler için, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını izledik detaylıca. Ama biraz daha detaylandıralım, daha açalım meseleyi. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı titiz bir çalışmayla hem işvereni kayırdı, elbette ki çalışanı önceleyerek bir çalışma yapıldı. Ne devlet, ne işveren, ne de vatandaş, yani hak sahibi mağdur olmadı. Olmayacaktı. İşverenlere KGF desteği var. Yani tazminatını öderken işveren zorlanmasın diye devlet bunu da düşündü. Çok şükür diyoruz çünkü uzun süre bekledik. Gerçekten uzun yıllar bekledik. Yaşı tutmuyordu. Emekli olmaya hak kazanmıştı. Yani kazanılmış bir hakkı vardı vatandaşın. Ama yaşı tutmadığı için emekli olamıyordu. Bu yaş sınırı ortadan kalkınca şimdi vatandaşlar emekliliklerini alabilecekler, maaşlarını alabilecekler, haklarını kullanabilecekler. Kazanılmış bir hak diyorum ya. Doğum borçlanması var, askerlik borçlanması var. Bir de Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız var. Avrupa'da da ciddi emeklilik hakkı kazanmış vatandaşlarımız var ciddi sayıda. Onlar da şimdi borçlanma yoluna gidebilecekler. Bu da önemli. Dedim ya, Hazine ve Maliye Bakanlığı bu anlamda titiz bir çalışma yürüttü. Şimdi kimler yararlanabilecek bu yasal düzenlemeden? Yani yaşı tutmadığı için emekli olamayıp da bekleyenler nasıl faydalanacaklar bu son düzenlemeden? Bir bakalım. Arkadaşlarımız bununla ilgili de özel bir haber hazırladılar. Detaylarını izleyelim. Yani bütün ayrıntılarını görelim. Sonra dedim ya, sevinç